Hepinize günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Güzel bir güne uyandık. Bugün annemler bende iftara olacaklar. Ma aile. Zeynep hala okula bıraktım. Normalde Murat bırakıyor sabahları. Akşamları da ben alıyorum çocukları. Yani öyle bir düzen kurmuştuk. Bugün Murat uyuyakalmış. O zaman dedim ben götüreyim. Hem zaten markete uğramam lazım. Market alışverişini de aradan çıkartırım. Bir daha çıkmam. Bu arada geçen hafta İstanbul resmen yaz sıcağını yaşarken bu hafta da bildiğiniz kara kışı yaşıyoruz. Yani böyle bir soğuk olamaz. Hayatımda gördüğüm en soğuk günlerden biri falan yani bu seneki. Abartmıyorum, ciddiyim bu arada. Çok soğuk hava. Yani bir sıcak, yani geçen hafta resmen montsuz falan dolaştık. Düşünün. Hep parklardaydık zaten. Instagram'dan falan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür illaki. Sürekli parktaydık. Çocuklar paten sürdü vesaire. Bu hafta da tam tersi. Gerçi Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Boşuna dememişler. Her neyse. Şimdi ben dünkü tatlımı yaptım. Yani dün tatlımın bir kısmını yaptım. Triliçe yapıyorum arkadaşlar. Yani yaptım. Siz şimdi izleyeceksiniz. Siz şimdi onu izleyin. Ondan sonra tekrardan videomuza devam edelim. Triliçe yapacağım yarın için ama termoda ilk defa triliçe yapacağım. İlk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl yaptırıyor. İnanın bilmiyorum. Normalde hani normal kendi elimizle yapıyorduk. Uzun zamandır da triliçe yapmadık. Bu triliçe ilk patladığı zaman ben Bekir'im, Seda Bekar vesaire. Yani neredeyse haftada bir triliçe yapıyorduk. Böyle sarmıştık yani. Uzun zamandır da yapmadık dediğim gibi. Şimdi o yüzden değişiklik olsun diye böyle triliçe yapmak istedim. Termoda da zaten denemek istiyordum. O yüzden termodaki tarifi yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle galiba ben kullanan malzeme belirli miktardan tam eşit olmalı. Ancak sonraki adımda tüm malzeme karışık kullanıldığı zaman önce büyük bir ihtimalle karamelini yaptıracak. Karamelini yaparak başlıyorum. Şimdi size de söyleyeyim. Ama dediğim gibi hani bu termonun tarifi. O yüzden gram, işte gram ölçüleriyle bana tarif veriyor. Hani bir bardak ölçüsü size veremiyorum. Gramını söyleyeceğim size de. 250 gram şeker diyor. Hemen şekeri ilave edelim. Eğer evde mutfak tartınız varsa zaten siz de ölçü koyabilirsiniz. İlk başta uyarı verdi. Tam olarak yapın bütün gramları diye. O yüzden hani birebir yapmaya dikkat edeceğim bakalım. Tamam. 250 gram şeker, 70 gram krema. Valla %35 yağ içeren diyor ama benim elimdeki şöyle %18 yağ içerenden. Artık yapacak bir şey yok yani, bunu koyacağım. İnşallah sıkıntı olmaz.
30 gram su. Bir tatlı kaşığı limon suyu. Bir tatlı kaşığı limon suyunu da koydum. 30 gram tereyağı. Soğuk, mümkünse tek parça halinde diyor. Bir bakacağım <laughs> uygun var mı? Şimdi ben darısını alıp tarttım. Şu tam 31 gram geldi. Direkt onu koyuyorum. Şu an 32 gram diyor. Evet, şimdi şunu koyalım. Buradaki peçete de sürekli rahatsızlık veriyor bana. Şöyle yukarıya alacağım onu. Şimdi 28 dakika boyunca güzelce karamel kıvamına gelecek bu. Kalan kremanın devamını da şimdi ekliyorum piştikten sonra. Bir dakika, yani 2 dakika boyunca tekrar kremayla karıştırdı. Şu an karıştırma işlemini yapıyor. Bitmek üzere. Yine 3 dakika boyunca biraz daha hızlı bir şekilde karıştırıyor şimdi. Karamelimiz hazır. Uf, şunun rengine bakın. Şimdi ısıya dayanıklı bir kavanoza koyduruyor. Ve soğumaya bırakacağız. İyice sıyıracağım çünkü <laughs> ziyan olmasın. Güzel bir spatula alayım, sıyırayım. Tarife devam ediyoruz. Şimdi 720 gram süt. Bismillah. Yine krema koyduruyor. %35 yağlı krema diyor ama ben ikisini de %18 yağlı aldığım için artık yapacak bir şey yok. Şimdi bunu 1,5 dakika karıştıracak. Arkadaşlar ben yine konuşuyorum konuşuyorum ama çekmemişim. Yaptığım karışımı şöyle bir kaba aldım. Bunu şimdi dolaba kaldırıyorum. Şimdi keki yaptıracak bana büyük ihtimalle. Bunu yıkadım, yani tenceresini yıkadım güzelce. Şimdi kekini birlikte yapacağız yine. Ben öncelikle bunu bir dolaba kaldırayım. Çok aşamalı bir tarif ama gerçekten yapınca muhteşem oluyor. Yani eğer böyle kendinize bir zaman vermek istiyorsanız, bir tatlı yapacağım, zamanımda geniş diyorsanız mutlaka bir yapmanızı tavsiye ederim. 5 orta boy yumurta. 125 gram şeker. Şurada biraz şekerim var. Onu bir koyacağım.
6 dakika boyunca köpük köpük oluncaya kadar çırpacağım. Şimdi güzelce, oh, bembeyaz olmuş vallahi gerçekten. Bir tane kabartma tozu koyacağım. 120 gram un diyor. Bir tutam tuz dedi ama tuz koymayacağım ya. Niye tuz koyduruyor ki mesela? Neyse koyayım hadi ya. İçimde kaldı. Bir pakette şekerli vanilin ekledim. Bir tutam tuz. Bir tutam. Şu kadar yeter. Bir tutam. Bir bildiği vardır yani. <laughs> Tuzun da bir nedeni vardır. Siz biliyorsanız siz yazın arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce karıştıracak. Ilıcalı bir yağlayalım güzelce. Şimdi fırına gidiyor artık. Keki fırından çıkardım. Yalnız krem şantisini ve karamelini yarın yapacağım. Çünkü krem şanti ve karamel kekin iyice soğuduktan sonra koyulması gerekiyor. Yoksa böyle alacalı bulacalı oluyor. Çok da geç oldu saat. Bu saatten sonra da artık devam etmek istemiyorum. Malum sahura falan da kalktığımız için çok fazla zaman geçirmiyorum. Yani erkenden dinlenme, benim meşhur dinlenme pozisyonum vardır ya. Erkenden dinlenmeye geçiyoruz. Şimdi hani hatırlıyor musunuz? Bir tane karışım yaptırmıştı bana. Onu dolaba koymuştum. Şu içerisinde karamel kalmış. Karamelden sonra yapmıştık ya. Onu bir alacağım. Hatırlıyor musunuz? Bu sütü, kremalı sütü yaptırıp dolaba koydurmuştu. Şimdi onu güzelce yavaşça her yere gelecek şekilde dökeceğim. Ondan sonra da dolaba kaldıracağım. Zaten yarın da iyice soğumuş olur. Krem şantisini ve karamel sosunu da koyarız ve artık servise hazır olur akşama da. Dinlenir iyice dolapta. Şöyle her yere gelecek şekilde ıslatacağım. Şimdi üzerini güzelce streçleyip dolaba kaldırıyorum artık. İzlediğiniz bir kısmını yaptım trileçenin. Sadece krem şantili, üzerinin karameli kaldı. Şimdi eve gidince onları da yapacağız ve dolaba kaldıracağız.
Ben dün annemle konuştum. Annemle konuşmadan önce çorba olarak ne yapsam, yani değişik bir şey yapayım istedim. Anladınız mı? Yani sürekli işte mercimektir, ezogelidir, tarhanadır. Farklı bir şey yapayım dedim. Erişteli yeşil mercimek çorbası yapmak istedim. Hatta yeşil mercimeklerimi suya koydum bile. Sonra annemle konuşurken dedim anne böyle böyle çorba olarak dedim erişteli yeşil mercimek yapayım. O da dedi ki kızım bunu baban yemiyor ki falandır filandır falan dedi. Böyle ağız burun büktü. Yani bizim evde hep standart şeylerin yapılmasının sebebi çok yemek seçen insanların arasında bulunmamız arkadaşlar. Yani o yüzden o ıslamış olduğum yeşil mercimekler buzluğa gidecek ve ben başka bir çorba yapacağım. Vallahi ne yapsam bilemedim. Direkt klasik un çorbası bile yapabilirim yani farklı olması açısından. Ana yemek olarak da yağlama var arkadaşlar. Yağlamanın pelitlerini annem daha önceden yapmıştı. Bayağı bir hafta önceden falan. Pelitler hazır yani. Sadece üzerini kıymasını yapacağım ben. Bu arada daha önce hiç yağlama yapmadım. Nasıl yapılır falan bilmiyorum bu arada hani kıyması ama az çok tahmin edebiliyorum. Yani böyle biraz daha sulu bir kıymalı harç yapılıyor galiba. Bütün pelitlere sürülüyor. Bakacağım onu iyice inceleyeceğim. Ondan sonra yaparız yine birlikte. Bir de şimdi yağlamanın yanında pilav olmaz. Ne olur? Yani bilemedik, <laughs> karar veremedik. O yüzden dedim ki anneme mantar sote yapayım anne dedim. Yine fırında böyle kaşarlı. Bir de yine fırında böyle patates graten gibi bir şey yani. Patates graten değil ama kremalı patates yine fırına veririz. Onu yaparız dedim. O da olur dedi. Mantıklı dedi. Belki mantarı kaşarlı yapmam. Çünkü hem patates hem mantar kaşarlı olunca böyle ikisi de kaşar kaşar olmuş olur. Belki onu öyle yapmam. Bilemiyorum. Bakacağım duruma göre. Yine annemle konuşurum dediğim gibi. Öyle menümüz bu şekilde. Bir de salata olacak. Şimdi market eksiklerimi göreceğim arkadaşlar. Fileye geldim. Açılmamıştır sandım ama açılmış. Saat gerçi 9 olmuş zaten. Fileye geldim. Fileden market eksiklerimi alayım. Eve gideyim tekrardan sizinle tekrardan hazırlıklara başlarız. O zaman hadi bakalım günümüz başlasın. Şimdi eve geldim. Hemen şu marketten aldıklarımı göstereyim. Onları yerleştireyim. Ondan sonra evi falan bir süpüreceğim. Sonra da yemek hazırlıklarına başlarız. Şöyle marul aldım. Taze soğan. Şu Ozmo'nun şu çikolataları gelmişti. Onlardan aldım. Böyle çocuklar seviyor. Bazen onlara böyle veriyoruz.
Domates aldım. Bu yağlama için domates lazım olabilir. Yani o kıymalı harcın içerisine domates koyabiliriz diye düşündüm. Dediğim gibi bilmiyorum ama tahmin ettim. Şöyle yine iki tane krema aldım. Bunu patates için. Fırında patates yapacağız ya, krema onun için aldım. İki paket mantar aldım arkadaşlar. Mantarı da zaten hemen yaparım. O böyle tencerede durur yani. Hani daha sonra da ısınıp yenilebildiği için ondan aldım. Mantar paketini. Bir de şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Movenpick diyor. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Ben böyle neymiş bu? Çeşni fermentasyonu ışılıcı süt ürünü diyor. Yani şimdi benim tüp mideden sonra böyle takviye edici bir şeyler yemem lazım. Hani bağırsakların kolay çalışması için. Bu sek kuarklar falan var ya. Normalde onlardan yiyorum. Bu da onlardan, yani onlar gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü onların yanındaydı. Böyle farklı geldiği için bunu denemek istedim. Bundan aldım. Bilmiyorum nasıldır. Yeriz sonra bakarız tadına. Bu şekilde şimdi ben bunları dolaba kaldırayım. Ondan sonra da bu tatlımın krem şantisini falan yapayım ki onu tekrardan bu dolaba atayım. Yine o krem şantisiyle falan da böyle bir özdeşleşsin. Ondan sonra zaten ev temizleriz. Sonra da yemeklerimize başlarız artık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi krem şanti böyle yaydım. Normalde bir paket diyordu tarifte ama ben iki paket koydum arkadaşlar. Anca yetti. Şimdi üzerine karameli koyacağım ama karameli her yere gelecek şekilde yaydırmamız lazım. İnşallah yeter. Karamel de bayağı donmuştu dolapta bu arada. Süsleme aşamasını yapacağız şimdi. Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Ay harika görünmüyor mu ya? Bakın böyle oldu. Şimdi dediğim gibi bunu stresleyeceğim. Dolaba kaldıracağım. Şimdi mantarlarımı yıkayacağım arkadaşlar ama siz mantarları bir kaşık unla yıkandığı zaman üzerindeki tozun, toprağın tamamen gittiğini daha önce biliyor muydunuz? Aslında çok çok yıllar önce yine YouTube kanalımda ya da Instagram'da mı göstermiştim hatırlamıyorum ama bunu göstermiştim. Normalde ben mantarları soyuyorum da ama bazen bir kaşık unla, yani şimdi un serpeceğim, bakın izleyin şimdi. Şöyle un serpiyorum. Her yerine gelecek şekilde biraz daha koyayım. Şimdi benim iki paket olduğu için şöyle iki kaşık koymuş olalım. Şimdi bunu güzelce suyun altında yıkayacağım ve bütün tozu toprağı gitmiş olacak. Gerçekten çok pratik bir bilgi. Eğer hani hiç denemediyseniz mutlaka deneyin. Zaten size de şimdi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şöyle unla güzelce yıkadım. Tabii buralarında var ama şimdi tekrardan elimle tek tek yıkayacağım. Süzgece koyacağım ve bu kadar. Çok pratik oluyor gerçekten böyle unla yıkamak. Aklınızda bulunsun. Eğer hani böyle pratik bir yıkama yöntemi düşünüyorsanız bakın tertemiz oluyor gerçekten. Ve unla yıkamayı deneyebilirsiniz. Arkadaşlar mantarları yıkadım. Normalde biliyorsunuz iki paket almıştım. Anneme çıktım. Annemin tabakları buradaydı. Onları vermek için. Onda da mantar varmış. Onları da bana verdi. Dedi bunlar da yazık olacak dedi. Hani kötü olmasın dedi. Ben dedim ki o zaman dedim anne hani bir küçük borcamda fırına göndereyim dedim. Oradakiler de yesin dedim. Hepsini yapacağım o yüzden. Bayağı bir çok mantarımız var. Gördüğünüz gibi. Yani hem fırına gidecek bundan mantar soteden hem de biz yiyeceğiz. Şimdi güzelce yıkadım. Bunları doğrayacağım. Ondan sonra hemen yapacağım zaten. Dediğim gibi bu fırına verileceği için sonradan zaten üzerine kaşar koyup fırına veririz. O zaman da hem ısınmış olur. Bir şey olmaz. En azından erkenden işlerimi halletmiş olurum diye düşünüyorum. Mantarlarımı doğradım. O kadar çok çıktı ki arkadaşlar. Bayağı fazlaymış. Şimdi hemen wok tavamı çıkardım. Bunu da yapacağım. Yani almaz gibi görünüyor ama mantar zaten hemen böyle ısıyı görünce küçülüyor biliyorsunuz ki. O yüzden alacaktır yani. Ben tepeleme koyacağım. Zaten suyunu salınca küçülecek. Güzel olacak. Şimdi güzel iki tane soğanımı yağda soteliyorum. Ondan sonra çok az salça koyacağım. Mantarlarımı koyacağım. Ben bu mantara kekik çok yakıştırıyorum. Kekik koyacağım. Çok lezzetli oluyor. Kekik ve tuz. Ondan sonra zaten servise hazır olacak. Birazcık salça koydum. Koyacağım mantarlarımı. Bir karıştıracağım. Sonra geri kalanını ilave edeceğim.
Ya bu almayacak galiba. Yok. Alacak diye düşündüm ama benim hatam oldu. Almıyor arkadaşlar. Tencere değişikliği. Valla en büyük tencerem bu. Artık bunda da olmuyorsa başka da tencerem yok zaten. Neyse bu alır. Suyunu salmasını bekleyeceğim. Sonra tekrar karıştırıp tuzunu ve baharatlarını ilave edeceğim. Mantar suyunu saldı. Şimdi içerisine tuzunu ve kekini ilave ettim arkadaşlar. Güzelce suyunu çekene kadar pişecek. Bakın bayağı azaldı, görüyor musunuz? Şöyle altını kısacağım ve kısık ateşte suyunu çekinceye kadar pişirmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar mantarlar pişti. Şimdi bunu bize ayırdım. Yani borcama koydum. Fırın için olanı da bu borcama koydum. Şimdi güzelce üzerlerine kaşar serpeceğim ama birazcık soğusunlar. Bunu direkt streçleyip fırına kaşarı serdikten sonra fırına götüreceğim. Onlar direkt fırın içine atarlar. Kaşar eriyince çıkartıp yerler hem sıcak sıcak daha güzel olur. Bunu da zaten evde yapacağım. Bayağı suyu çıktı bu arada, bakar mısınız? Şöyle görünüyor. Suyunu çok almadım çünkü çok salıyor suyunu. Birazcık böyle dinlensin. Kaşığını koyup dediğim gibi dinlenmeye bırakacağım. Akşam da fırınlayıp yemeğe hazır. Arkadaşlar şimdi annem geldi. Şöyle yoğurt çorbası yapacak. Hemen pirinci koyduk.
Yayla.
Yayla yani. Ya, yoğurt yayla aynı şey değil mi? Şurada da patatesleri ben bu şekilde yaptım. Burada mantarlar var. Bunu da kaşarını koydum. Fırına gidecek olanı da buraya hazırladım. Bu arada annemin yapmış olduğu pelitler burada gördüğünüz gibi. Anne çok yapmayalım ya. Kalır biliyor musun? Bir sürü şey var.
9 9 bir tarafa 9 bir tarafa 9. Anca olur kızım, yenir.
Emin misin anne?
Yenir yenir, öbür türlü az olur.
İyi tamam. İki tane yapacağız işte. Yani bir sofranın bir başına bir de diğer başına yapacağız. Böyle pelitleri getirmiş annem. Şimdi de bunun iç harcını yapacağız. O yüzden tekrar şimdi wok tavamı alacağım. Yukarıya koymuştum.
Bende de yok.
Arkadaşlar sizin edeceğiniz linçlerin hepsini Seda yaptı bana. Söyledi. O yüzden içiniz rahat olabilir. Yemekleri anneme yaptırıyorsun dedi.
Dedim ki o zaman annemle mi yeseydik?
Öyle söyledi. Yani sizin şeyiniz rahat olabilir içiniz.
Siz zahmet etmeyin arkadaşlar.
Ha, aynen.
O güzel elleriniz yorulmasın. Ben söyledim önden. <laughs> Siz ablamı linçlemeyin.
Ay, şimdi böyle kıymayı annem kavuruyor.
Kıyma hazır kıyma sanki.
Yok yok.
Yok yok. Normal kıyma.
Yok kıyması.
Anne o pirinci ben yapayım mı anne çorbayı?
Hayır. Daha olacak o. Sen karışma benim çorbama.
Hani bu suyunu annemi de eleştiriyoruz.
Karışmayın benim çorbama.
Ondan sonra patatesleri bir saat kala atsam pişer herhalde. Erken mi olur?
Yok, anca olur.
6.30'da atsak mı?
Saat kaç şu an?
Saat kaç var? Saat 5.
Oo, tamam.
Neyi var?
İçerisine birazcık zeytinyağı, pardon, birazcık tereyağı koyduk. Birazcık da sıvı yağ koyduk. Şimdi içerisine soğanları koyacağız. Sonra burada yeşil biberler var. Burada ben domatesi kesiyorum. Burada da baharatlarımız var. Şimdi soğanla da güzelce tekrar kavrulacak.
Onları da koyayım. Hepsi birlikte kavrulsun.
Öyle mi?
Bir şey olmaz. Baharatlarını en son koyacağım.
Şimdi güzelce onlar sotelenecekler.
Keşke şeye koysaydık ya.
Acıkaya değil mi? Hani bir dahakine koyalım, unutmayalım.
Biber salçalı.
Birazcık biber salçası, birazcık domates salçası koyduk. Şimdi tekrardan kavuruyoruz.
Bakalım.
İçerisine domatesleri de ekledik. Şöyle güzelce kavruluyor.
Biraz su koyalım şimdi buna.
Aynen. Şimdi bu böyle sulu olacak. Çünkü pelitleri böyle bandıracağız. Sonra üzerlerine yayacağımız için sulu olması lazım. Şimdi birazcık da su ilave edeceğiz. Sonra böyle sulu sulu pişecek. En az domatesler.
Tabii su koyunca kıyma daha güzel pişiyor.
En azından domatesler de pişene kadar.
Bir yeter.
Hani bir tık daha.
Ya.
Tabii tabii. Bir tık. Çok az daha anne. Çünkü hepsini batıracağız bütün pelitleri, öyle düşün. Az daha koy. Heh, şimdi oldu. Bak. Tamam.
Güzel görünüyor.
Şimdi pişmeye bırakacağız. Bu da hazır arkadaşlar. Artık bunu en son böyle işte iftara çok az bir zaman kala sıcak sıcak aynen yapacağız.
Tekrar bir ısıtırız.
Bu arada çorbamız da oldu. Patateslerimizi de yine iftara bir saat kala atacağım. Mantarımız da zaten hazır. Şu anda masayı hazırlıyorum. Hatta size de göstereyim. Dedem de içeride Kur'an dinliyor. Masayı da şu tabaklarımı koydum. Ay niye netlemedi? Bu tabaklarımı koydum. Şimdi bardaklarımı koyacağım. Şöyle sofranın son halini göstereyim size. Burada da Akif mama yiyor.
Ahmet açsana camı.
Ya feneri açıyorlar ya, açtırıyorlar ya, o yüzden.
Işığı.
Ay mavişim benim, mavişim.
Gidin odada yapın o feneri. Anne en altına koymuyoruz aşko.
Neyi?
Ne yaptın?
Şöyle ıslattım sadece.
Tamam, kenarlarını.
Kenarlarını da şöyle yapayım, dur.
Of bak bu olay beni benden alır sonra seni
Şöyle değil mi?
Evet anneciğim.
sevdim.
Şimdi
Evet, koyup yayacaksın aşkım.
Yayacağız işte. Hayır.
Genelde 2 kaşık gidiyor bir kata. Evet.
Sen bol koy anne. Elini korkak alıştırma.
ama çok var şeyi.
Kat var ya fazla ama.
Bunu yine böyle yapıyoruz değil mi?
<laughs> Özge çok acıkmış.
Anne diğer tabağı da biz mi yapalım bir yandan?
Ben var ölüyorum.
Olur.
Yetişecek mi?
Yetişir yetişir. Daha var.
Biz de yapabiliriz.
O kocana verirsin. Ne yapayım şimdi kesemem.
Anne.